2 Aralık Cuma, Halk TV.com.tr. Fikret Bila, Kılıçdaroğlu ne açıklayacak? Altılı Masa güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için yapılması gereken anayasa değişikliklerini bir paket olarak açıkladı. Şimdi sırada ekonomi var. Ekonomiyle ilgili ilk hamleyi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yapacak. Kılıçdaroğlu 3 Aralık Cumartesi günü İstanbul'da uluslararası üne sahip ekonomistlerle birlikte ekonomi ağırlıklı vizyon belgesini açıklayacak. Kılıçdaroğlu'nun açıklayacağı vizyon belgesi daha sonra Altılı Masa'da değerlendirilecek. Oradan da Ortak Ekonomi Komisyonu'na gidecek. Altılı Masa'nın Ortak Komisyonu da Ortak Ekonomi Paketi için çalışmalarını sürdürüyor. Kılıçdaroğlu'nun açıklayacağı ekonomi vizyon belgesi Ortak Komisyon'un temel konularından biri olacak. Ekonomi Komisyonu'nun çalışmalarını 15 Aralık itibariyle tamamlaması bekleniyor. Tıpkı anayasa paketinde olduğu gibi ortak ekonomi paketi de liderlerin hazır bulunduğu bir toplantıda kamuoyuna duyurulacak. Ardından Altılı Masa'nın hükümet programı ortaya çıkacak. Liderlerin yılbaşından itibaren aday belirleme çalışmalarına hız vereceği gelen bilgiler arasında. Kılıçdaroğlu'nun ekonomi vizyonu toplantısına partinin ekonomist olan üst düzey yöneticileri Faik Öztrak ve Selin Sayek Böke'nin yanı sıra eski Almanya Başbakanı Merkel'in de danışmanlığını yapan Jeremy Rifkin, Daron Acemoğlu, Hakan Kara, Refet Gürkaynak, Ufuk Akçiğit, Hacer Foggo gibi alanında dünya çapında üne sahip isimler de katılarak birer konuşma yapacaklar. CHP Genel Başkanı'nın açıklayacağı vizyon belgesinin esasını sanayi 4 temelli ileri teknolojiye dayalı kalkınma modeli oluşturacak. Bu belge aynı zamanda Kılıçdaroğlu'nun teknoloji ve finans çevreleriyle görüştüğü Amerika ve İngiltere gezilerine yöneltilen eleştirilere de yanıt niteliği de taşıyacak. Kılıçdaroğlu'nun Osmanlı sanayi devrimini kaçırdığı için yıkıldı, Türkiye'de sanayi 4 devrimini kaçırmamalı görüşünden hareketle iktidar değişikliğinde uygulanacak ekonomi politikasını en ileri teknolojiyle kalkınma esasına oturtacağı belirtiliyor. Vizyon belgesinde öncelikli olarak istihdam artırıcı yatırımlarla işsizliğin nasıl çözüleceği, gerçekçi para politikasıyla enflasyonun nasıl düşürüleceği, özel sektör yatırımları için yurt dışından taze ve temiz finansmanın nasıl sağlanacağı, emekçi ve emekli kesimlere refah payının nasıl aktarılacağı, aile sigortası üzerinden yoksul kesimin nasıl destekleneceği ve asgari ücrete ilişkin önemli detaylar yer alacak. Altılı Masa'nın belirleyeceği Cumhurbaşkanı adayı seçilmesi halinde komisyonların hazırladığı anayasa ve ekonomi paketiyle geçiş sürecine ilişkin yol haritasını uygulayacak. Uygulamalar diğer liderler tarafından da takip edilecek. Anayasa, ekonomi, hükümet programı çalışmalarıyla Altılı Masa somut önerilerde bulunmuyor, eleştirilerine yanıt vermiş olacak. Bu aşamadan sonra liderler belirleyecekleri Cumhurbaşkanı adayıyla birlikte halka daha sık gidecekler.
Anayasa, ekonomi paketleri, hükümet programı ve yol haritasını anlatacaklar.